Kıymetli kardeşlerim, değerli dostlarım, söz verdiğim gibi yine birlikteyiz. Çok önemli bir konuya dikkat çekmek için sizlere böyle hitap etmek istedim. Zira böylesi videolar son zamanlarda memleketi ziyadesiyle sallamakta. İsterseniz bana Çakma Sedat deyin, isterseniz Sermiyan Pekmez deyin. Ama rica ediyorum bir dinleyin. Yaşı 40 yaşının altında ve 40 yaşının üstünde olan kıymetli kardeşlerim, değerli ağabeyler. Şunu hemen belirtmek isterim ki, suç örgütü olduğu söylenen, suç örgütü lideri olduğu söylenen Sedat Peker'i bugüne kadar hiç yakından görmedim, kendisiyle tanışmadım. Ancak gerçek sanatın ve sanatçının özü olan cesaretini, sözünü yitirmiş insanlar kendisiyle olan fotoğraflarını silince empati yaptım ve hiç tanımasam, karşılaşmamış olsam da o fotoğraf silen korkaklara gülüp biraz neşemiz yerine gelsin diye böyle bir fotomontaj da yaptım. Arşivinizde bulunsun. <laughs> Müsaadenizle hemen yoklamamızı da yapalım. Deprem uzmanları, sismologlar, orada mısınız? Tamam. Çevre mühendisleri, orada mısınız? Tamam. Bilim insanları, siz de orada mısınız? Tamam. Değerli büyüklerim, kıymetli kardeşlerim. Vallahi yenileceğiz. Böyle giderse yeminle yenileceğiz. Allah'ın bizlere bahşettiği mucizeyle, doğayla oynarsak yenileceğiz. İstanbul ve tüm Marmara koca bir deprem bölgesidir. Kanal İstanbul'da yapılacak kazı için patlatılacak her dinamit, vurulacak her kazma çok büyük tehlike diyor sismologlar. Karadeniz, Orta Avrupa'nın bütün atığının aktığı çokça kirlenmiş bir denizdir. Marmara'dan oraya açılacak bir kanal bu müsilajı, yani deniz salyasını daha beter tetikleyecek diyor çevre mühendisleri. Yapmayın etmeyin diyor bilim insanları. <laughs> Ama duyulmuyor, dinlenmiyor sözleri, sesleri. Vallahi yenileceğiz. Doğayla oyun oynamayalım. Allah'ın lütfettiği bu tabiat hepimizin, çocuklarımızın, geleceğimizin. Ulan hepimiz aynı toprağa basıyoruz be. Aynı havayı teneffüs ediyoruz, aynı suyu içiyoruz. Birbirimizin tabiatıyla oynamayalım Allah'ın aşkına. Vallahi yenileceğiz. Yemin olsun ideolojik bir düşünceyle söylemiyorum. Billahi söylemiyorum, dillahi söylemiyorum. Büyüklerimizin zikrettiği gibi inandığı yolda yürüyen sade bir vatandaş olarak inancımı, düşüncemi söylüyorum. Ben de İstanbul sevdalısı bir kardeşinizim. Ve bu güzelliği, bu harikulade şehri İstanbul'u koruyalım diyorum. Ev benim değil ha, bir dostumun söyleyeyim. Bende o kadar para yok. Kıymetli kardeşlerim, bilime ses verin, doğaya ses verin, tabiatı küstürmeyin. Allah hepimizin iyiliğini versin. Allah'a emanet olun.